Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. Şu an kamera arkasında ilerisi var ve oyun dönüyor. Evet, başlayalım.
Evet, oyunumuz burada.
Şuraya.
Nazlı'nın anlayamadım.
Düzgün çekerse memnun olur.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunu anlatsın Nazlı.
Ben oyunu bilmiyorum ki.
Oyunu bilmiyor ve yapıyor. Neyse.
<laughs>
Bu oyunda böyle tahtaya da zümrüt veriyor size.
Zümrüt mü?
Evet, bana bir kere vermişti. Ya zümrüttür ya da altındır. Bana bir şey verdi. Sonra üstüne görüyorsunuz ki beyaz bir fırça gibi bir şey var. Biz onun aynısını Nazlı gibi yapmaya çalışıyoruz. Sonra bunu şurada görüyorsunuz ki şurada. Bakın gösteremiyorum. Şurada bir şey, beyaz çizgiler var. Onları süngerle geçiriyoruz. Sonra boyuyoruz, kaplıyoruz ve şey yapacağız sonra. İleriye basıyoruz, puan veriyorlar bize. Bunu hepimiz, ikimiz de oynayacağız. Sonra ileriye basabilirsin.
Aa, şurası çok şey oldu.
Bir şey olmaz. Evet, şimdi Nazlı bunu Nazlı süngerledin mi?
Aa.
Niye süngerlemeden buraya geçti?
Ay.
Çok kötü olacak.
Aa.
Neyse, tekrarlıyoruz arkadaşlar. Tekrarla, biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Nazlı'yı süngere getirdik.
Çok kötü yaptım. Evet, çok kötü yaptım.
Evet.
Haberiniz olsun.
Bak Nazlı şöyle yapıyorsun. Heh, aynen. Öyle yapıp düzleştiriyorsun. Şimdi ilerleyebilirsin istersen.
Ya belki
Elini çek azıcık, görünmüyor.
düzleşmedi kardeşim. Allah.
İstersen geçebilirsin. Hemen geçtim ki. Neyse.
Ben geçmeyeceğim.
Hiç fırçaya benzemedi arkadaşlar. Fırçaya benzemedi.
Şeye benzedi.
Şeye benzedi.
Hani erkekler böyle tıraş olunca bir şey sürüyorlar ya yanaklarına. Onu böyle.
Ama aynı kızın pudrası o. Pudra şey yap.
Ha, pudra.
Bir de bana şey geldi. Bir şey.
Evet arkadaşlar, çok kötü oldu ve muhtemelen kabul etmeyecekler.
Ben bir kere sıfır vermişti. Çünkü istediklerini yapmamıştım ben.
Ne yapıyor bu?
Yapıyor şimdi. Ne oldu?
O beyaz değil mi?
Evet, o şu anda beyaz. Tamam, altında ne yapacağız tahmin edin. Kırmızı. Ne oldu? Türk bayrağı. Ama onlar ne? İngiliz. O yüzden sıfır verecekler. Hiç fırçaya benzemedi. Onlar ne olduğunu biliyorlar çünkü. Fırça yapacağımızı biliyorlar. Evet. Evet. Evet, niye? Ters. Şu anda kamera şeyin ters mi?
Ne?
Yok, tam ters.
Hayır.
Sanki ters görünüyor. İstediğini seç bak. Ha. Nazlı mesela bunu seçti. Böyle oldu. Şimdi kaç verdi? 422 verdiler. Genellikle 500 veriyorlar.
Oo.
Evet, şimdi ben yapacağım bunu çünkü Nazlı yaptı.
Yeah.
Arkadaşlar göreceksiniz. Şimdi bu son bu arada. Bu oyunu.
Yoksa her an kapanabilir video ve hızlı yap. Arkadaşlar ben durdurayım biraz şey yapana kadar. Evet arkadaşlar, az önce bitirdi.
Reklam.
Evet, başladık.
Evet, şimdi sünger var. Şöyle düzeltelim süngerle. Tamam, süngerimiz de bitti. Şimdi boyayacağız bunu.
Tabii ki en sevdiğim ne? En üstünde ne olacak? Sarı var. En üstü her zaman sarı. Tamam.
Evet.
En altı, ay pardon, en altı şey kırmızı.
Ama
Ve ortası mor. Çok severim böyle karışık renkleri.
evet arkadaşlar, bu videomuzun da Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Tamam. Bir dakika. Sonuna gelmek üzere.
Hilal yaparken ben de konuşayım. Kanalımıza abone olmayı, ekstra ben like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hiçbir videoda, yani hiçbir videoya söylemedim. Hiçbir videoda söylemedim bildirimleri açın diye. Şimdi söylüyorum ve söylemekten pek bıkmamaya çalışacağım. Evet. Kanalımıza abone olun. Like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.